Bugün gezi otobüsünde Antalya'ya gidiyoruz. Muz burada yetişir. Buraya gelince Manavgat Şelalesi, Kurşun Şelalesi ve Damlataş Mağarası'nı görmeden gitmeyin.
Bugün gezi otobüsünde Rize'ye gidiyoruz. Burada çay yetişir. Kuymak yemeği ve Ayder Yaylası'na gitmeyi unutmayın.
Bugün gezi otobüsünde Nevşehir'e gidiyoruz. Testi kebabı ve nohutlu yahnesi en meşhur yemeklerindendir. Ve gitmişken peri bacalarına gitmeyi sakın unutmayın.
Bugün gezi otobüsünde Bolu'ya gidiyoruz. Buranın menge pilavı meşhur yemeklerindendir. Buraya gelince Abant Gölü'nü görmeden gitmeyiz.
Bugün gezi otobüsünde Muğla Fethiye'ye gidiyoruz. Burası bir tatil beldesidir. Buraya gelince bu eşsiz güzellik Ölüdeniz'e gelmeyi unutmayın.
Bugün gezi otobüsünde Erzurum'a gidiyoruz. Erzurum'da cağ kebap yiyip, Palandöken Dağı'nda kayak yapıp Tortum Şelalesi'ne gitmenizi öneriyorum. Dikkat, Tortum Şelalesi sizi ıslatmasın. Görüşürüz.
Bugün gezi otobüsüyle Denizli'ye gidiyoruz. Buranın meşhurudur. Kandır kebabı. Pamukkale'yi görmeden gitmeyiniz.
Bugün gezi otobüsünde Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir'in meşhur çiçeklerinden biri Susurluk ayranıdır. Hem de buraya gelmişken Manyas Kuş Cenneti'ne gitmenizi tavsiye ederim.
Bugün gezi otobüsünde Bursa'ya gidiyoruz. İskender kebabı meşhurdur ve Uludağ'da kayak yapmadan dönmeyin.
Bugün gezi otobüsünde Aksaray'a gidiyoruz. Buranın meşhur yemeği sıkmadır. Buraya gelince Ihlara Vadisi'ne gitmeyi unutmayın.